Orayı diğer taraftan mı giriyoruz acaba? Gelsene bir benimle. Bir buradan deneyelim bakalım. Ha bak burada kilitler var. Bunlar diğer tarafta. Aa burada burada burada.
Ananı.
<laughs>
Nerede?
Orada mı yoksa döndü mü? Hala orada bak geliyor.
Hala orada. Ne yapacağız? Fake mi atacağız?
Hava alıyor bak bak hareketlere bak.
Ha, el mi sallıyor?
Evet. <laughs> Şeyi kapatsana feneri. Ya da bize hareket mi yapıyor? O ne lan öyle?
Harbiden hareket yapıyor lan bize. O ne lan?
<laughs>
<laughs> Hareket yapıyor.
Ha geliyor.
Gözleri kırmızı. Lan!
Elektrik çarpacak bence şimdi ona. Bak bak. Sarhoş yürüyemiyor da.
Kanka bizi yakalar bu. Gözleri kırmızı bak.
Hep kırmızı. Her yer. Ha gidiyor oraya. Şu kapıyı kapat.
Abi yok ana.
Gel.
Neredesin?
İçerideyim işte.
Hangi içer?
<clears throat>
<laughs> Geçer.
Ya bak. Bak kapıyı kapatan sen misin?
Bir dakika. Evet, görüş alanı ayarlayacağım bir dakika.
Bunların sesi daha korkunç ya.
Beş yapayım. Geldim. Oğlum bu ne ya? Her yerden bir şey çıkıyor.
Gelsene üst kata. Sen misin o?
Aa, her yerden bir şey çıkıyor. Geldim. Ha, en üst kat mı?
Yok.
Buldun mu?
Anahtar bulabildin mi sen?
Hayır. Niye parladı şurası? Yok, kitaplar altın renginde.
Çünkü kit almamız lazım ya. Kit al istersen.
Yok abi anahtar yok ya.
Değil mi? O dışarıda şu an. Belki içeri gelmiştir. Yatağa bak insan bir yatağını toplar.
Bir baksana YouTube'dan ya.
Bence de bakalım ya.
Banyo anahtarı ihtiyacımız var.
Aksiyona giremedik bile.
Geliyor sanırım. Bir ses geldi.
O şey bence. Bekleyin geleceğim birazdan sinyali. <chuckles> Çekmeceler de açılmıyor.
Sesi geliyor bu arada. Ay,
Aa burası varmış ya.
neresi?
Neresi?
Bak burası tuvalet açılıyor mu? Saçma.
Bateri şey var. Var.
Kaçıncı kattasın sen şu an? Ha burası.
Aynı yerdeyiz.
Ama benim yanımda bir kişi var.
Hı hı.
Hı, geldim ben de.
Ama anahtar burada da yok. Demek ki açmadığımız
Tamam.
Sen almışsın keçiyi.
kapılar mı var? Keçiyi aldım.
E, buralara baktık yok mu? Ya şu tavan arası kafesin anahtarı var. Aa!
Lan ne oldu?
Ya. Niye çıldırdı şu an?
Ha, çok bekleyince böyle oluyor ya.
Geldi geldi sağda.
Geliyorum evet yanıma gel. Tut tut şunu tut tut tut.
Bana geldi. Yok size geldi.
Bekle yine bu gelir bak. Hazır tut artık.
Saklanmaya çalışıyorum.
Aa sana geliyor sana geliyor.
Hasan'a geliyor.
Vallahi saklandım bir yere ama.
Tut şunu tut. Ha, gel geri gel şimdi kaç.
Yakınımda ya. Yan odada herhalde.
Biz onu kör ettik de yine şey yaptı herhalde. Ha buradan anahtar olması lazım ya.
Piller var ya çok önemli.
Evet. Bak pil sürekli geliyor yani. Anahtar da kesin bir yerde.
Anahtar. Yok ya. Sen ha, buldun.
O ses neydi?
Kafesi açmaya çalıştık olmadı. Hı.
Aa, ay.
<chuckles> Aha burada.
Kanka yok ya.
<chuckles> Saklanıyor.
<chuckles> Şurada saklanıyordum bak küvetin yanında.
<chuckles>
<chuckles> Burada böyle
Bura iyiymiş lan. Burası iyi.
Evet evet.
Aa, ama fener kayboluyor. Anahtar yok.
Yok abi YouTube'dan bakın bence.
Ben bir dakika beni koruyun.
Ben
Bir dakika. <laughs> Bakıyorum.
<chuckles> Gir dolaba.
Devour.
<chuckles>
Ay duvar mı? Dolap mı var? Dur bak hangi dolap?
Denedim de girilmiyor.
<chuckles>
<chuckles> Ben şu keçiyi yakıp geleyim.
Dur ben de geleyim.
Burada yukarı çıkıyor iş.
Ananı Uf.
Lan diğer tarafta. Bir tane kit alayım yanıma ya.
Burası
Diğer tarafta gel gel.
İlla diğer uçtan çıkarıyor. Bazen bu dışarılarda da keçi olabilir.
Devour neydi? Tavan arası
Hmm.
Anahtarı.
Yeter ya.
Kafesi.
ah.
Bunu
How Devour case spawn point location on farmhouse.
yakıyorum onu.
Yak.
Yakayım mı bekleyeyim mi Mehmet abi?
Yak yak.
Yak yak.
Mehmet bu tarafa gel.
Evet.
Bu tarafa gel.
<laughs> Sana gelecek şimdi.
Ağlamasın.
Aa!
Ağlarım.
<chuckles> Hemen geliyor.
4 oldu daha.
Biz var ya yakalayıp bitiremeyeceğiz.
Zaten
<laughs> Yok.
7'de falan aşırı zorlaşıyor.
Sese bak ya.
Yok mu anahtar yeri söylemiyor mu?
Bir dakika, söylüyor şu an.
<chuckles> Bakamıyor şu an.
Basement anahtar. Şu an beni koruyun.
Hangi sensin? E, bu eğilen mi?
Kitchen. Ha. Kitchen dining room on table. Ne? Dining room ne? Dinleme dinleme
Yemek odası.
Yemek.
yemek mi? Breakfast room. Geç.
Kahvaltı odası var bende.
Tamam.
Ofis var, bir de kütüphane var.
Back hallway on table. Back hallway ne demek? Back hallway. Çevir. Bir dakika.
Koridora çıkıyor galiba.
Arka koridor, evet. Geç bunu. Office on chair and table. Office on chair. Ofis anahtarı.
Ofis anahtarı var bende.
Ofisi açtık zaten.
Var mı?
Ofisi açtık, kütüphaneyi açtık.
Bir dakika.
Kahvaltı odasını açtık mı?
Nereye açtık?
TV room'u açtınız mı? Açtık değil mi?
TV room açtık galiba.
Açtınız.
<clears throat>
Front room on mantle. O ne lan? Front on Front room on. Ha. Room burada.
Ama sende olup kullanmadığımız anahtar var mı? Sen kaç kapı açtın?
Şey, bende kafes var sadece. Lan mouse dondu.
Ben mi?
Hı hı.
Bende sadece kafes var.
Ben iki tane oda açtım.
Kaç oda açtın?
İki tane. Kütüphane ile ofisi açtım ben.
E tamam o bir tane.
Kahvaltı odasını açtık mı ki? Açmadık diye biliyorum.
Tamam onu da açalım ya. Gelsene. Kesin oradadır.
Bulamadım ki onu.
Beni bekleyin.
<chuckles>
Kanka yok ya. Oyun odası var. Reading room. Attic on table. Attic on table ne lan?
Sen nasıl çömeldin?
C'ye basınca çömeliyor.
Ben onu CTRL'ye aldım. Cellar on top of barrels. Cellar on top o ne al? Cellar on top. Tavan arası olabilir bu ya. Of
Ha, görüş açısını değiştirebiliyoruz.
barrels. Evet, ben değiştirdim.
Ne kaç yaptın?
75.
Nerede video setting'de mi?
Oynanışta üçüncü.
Bir dakika ya, tavan arası. Bir dakika, ne diyor? Varillerin üstündeki mahzen.
Kaç yaptın?
Ben 70 yaptım.
Kanka varillerin üstünde diyor.
Ben niye değiştiremiyorum?
Aa, geliyor geliyor geliyor, burada burada.
Lan
Geldim. Geldim geldim.
aldı beni.
Seni mi yakaladı?
Hı hı.
<chuckles> Evet, gel.
Kanka varillerin üstünde olabilir ya.
Nerede? Var mı? Var.
Tamam.
Nereye götürdü seni?
Yukarı kata çıkarıyor.
Götürüyor mu öyle?
Hı hı.
Manyak. Durduk yere niye
Odayı göstermiyor mu Mehmet ya?
Yok ya. Varillerin üstünde ama hangi odaya girdi? Bir sürü oda var zaten. Bir varilli bir odaya girdi. Variller var.
Gel gel.
Varilin üstünde. Bak mesela bir tane sallanan sandalyenin üstünde de varmış bir tane anahtar.
Ha sen alt kattasın, ha buradasın. Geldim. <chuckles> Şimdi bu kahvaltı odası nerede?
Hı hı. Dur bulalım onu.
Burası mı? Ha burada anahtar var, evet burası. Ne bu?
Hani nerede anahtar?
Tavan arası kafesi.
Aa, aldı.
Ha evet.
Aa, neredeydi anahtar Allah aşkına?
Burasıymış.
Neredeydi?
Ha burada keçi de var.
Kim yaktı orayı?
O
Kendi.
Aa, bir şey oluyor.
anahtar
Ha,
Evet evet, kendi kendine çıkıyor.
keçi var burada. Şu keçiyi alsanıza.
alayım.
Saman var mı? Ha burada bak.
Tamam var bende. Sen neredesin?
Keçi nerede ki?
Burada önümüzde.
Heh, keçi
Nasıl alacağız bunu? G.
G'ye bas.
Bastım.
Gelecek o. Önüne at sadece.
Gel gelmiyor.
Gelmiyor.
<chuckles>
Yukarı
Kanka beni takip.
Önüne at.
çıkıyor.
Ben
Kaçıyor hayır ya.
Kaçırdın da.
Versene bana ben atayım. Ya aldı.
Önüne bırak. Heh.
Al al.
aldım.
Heh.
E'ye bas al geç.
Aldım. Şimdi ne yapacağız?
Bence biz de alalım iki tane.
Bulursak alalım.
Odanın anahtarını aldım ya. Açalım orayı.
Ha tamam.
Ha bak şunlara bak ya.
Gel çıkalım.
Bende saman yok ama.
Ama zaten kaçışıyorlar ki orada bulamıyorum. Direkt gelmiyor yani.
Hmm.
Bak şunun üstünde bir tane anahtar varmış. Burası.
Yok ama.
Ama yok, anlamadım. Aldık herhalde.
Saman bulmam lazım. Saman yok.
Az siktir.
Dışarıda sanırım.
Hayır.
Ay.
Yaktınız mı?
Hayır.
Yo ben topukladım. <chuckles>
Ben de topukladım. Lan burada.
Nasıl burada? Burada değil ya. Aşağı kat. Ama buraya geliyor.
Siz neredesiniz? Ben dışarıda kaldım.
Biz üst kattayız. Ay buraya geldi ya.
Ya burada işte dedim.
Abi aşağı.
Dedim işte.
Ya. <chuckles> Kit yok. Nereden bulacağız bakayım?
Keçi var mı hiç? Ben bir dakika, ben keçiyi aldım. Aa bir dakika bir dakika.
Beni kaldırın sonra bence keçiyi yakmaya gidelim.
Ben şeyi yakacağım da kit lazım şu an. Kaldıralım ondan sonra ikimiz.
Bende şey var. Keçi var. Sen kiti al.
Ben Kit'i görebiliyorum.
Aldım ben bir tane geliyorum.
Beni görebiliyor musun ki ben bahçedeyim?
Hı hı.
Evet evet görüyoruz.
Bahçede misin? Dur geliyorum.
Burada burada. Ama bende kit yok.
Bende var geliyorum.
Gel.
Manyak ya.
Şimdi kaç tane kaldı?
Gidelim.
6 tane.
Beşinci olacak bu.
Sendekini saymazsak 5 tane.
Salak sesler çıkarıyor ya.
<chuckles>
<gasps>
Saman alsanıza buradan.
Bence bir tane daha keçi bulalım öyle gidip yakalım.
<clears throat>
Bence de.
<coughs>
Ama beni yakalarsa bendeki keçi gidiyor mu acaba?
Ha.
Bir şey var.
O zaman sen
Aynen. Sen bekle istiyorsan orada.
yak gel ya da.
Sen orayı bıraksana.
Bence hepimiz gidelim <laughs> yakıp gelelim.
Sen orayı bırak bence.
Bir dakika. Burası mıydı?
Yakma ama. Hı hı.
Nasıl? Bırakabiliyor mu keçi? Ha, gidip bırak.
Hı hı.
Kaçmaz değil mi?
Sen bırak, yanına şey al. Saman ya da kit al.
Yok yok kaçma.
Saman ya da kit. Tamam, saman var. Aldım.
Üst kattaydı değil mi? O şey.
Ha evet, şeyi kafesi açalım.
Kafes. En üst kata çıkalım o zaman. Burada da saman var.
Üst katta mısınız?
Açıyorum. Hı hı.
Evet.
Ben önüne bırakayım direkt, bakayım belki gelir.
Ha, bakalım belki gelir.
Ya kaçtılar
<chuckles>
Lan lan lan,
ya.
Salaklar.
önümde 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 lan. Asiktir. Geliyor. Nereden geliyor?
Dodge'lamaya
Burada galiba. Aa, burada burada geliyor.
diğer tarafa koşuyor.
Sola doğru gitti. Keçi oraya gitti ya.
Yes.
Keçileri alalım ve kaçalım derim.
Sen bıraktın değil mi Mehmet?
Bıraktım. Elimde saman var şu an.
Tamam. Birer keçi alalım ve gidelim. Sonra zaten zorlaşacak bence.
3 tane alırsak 8 oluyor, az kalıyor.
Kitler bitince ne oluyor acaba? Bitiyor mu ya da?
Oyun bitiyor.
Önce oyun bitiyor galiba.
Oyun bitiyor ölürsek.
Ya da kalan kişiler devam ediyor işte, onlar ölene kadar büyük ihtimalle.
Herkes ölene kadar devam ediyor.
<gasps> Kadının üstüne kapıyı kapat. Ama keçi orada.
Aa, keçi. Gel bakayım buraya.
Burada bir şey var mı?
Geldik mekana.
First kit var burada.
Ben aldım bir tane.
Tamam. Bir de bulmaya çalışıyorum.
Mehmet şey yapsana ya.
Hiç.
Aa, geliyor.
Lan geliyor.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Hayır ya. Kaç kaç.
Kör ettim onu ama. Nereye gideyim, nereye gideyim?
Sen git koş git keçiyi bırak.
Hayır. Aa, geliyor yine geliyor. Hayır.
Sen
Neredesin ki sen?
neredesin sen?
Dışarıdayım şu an. Kovalıyor beni. Heh.
Kapıyı kapa.
Aa, geliyor. <chuckles> Lan gelme.
Ya alacak o seni.
Hayır, hayır, hayır. <chuckles> Hayır ya.
<chuckles> O seni aldı. Keçin gitti değil mi ya?
Ya. Al işte.
<chuckles>
<chuckles>
Ne yapacağız?
Ya bir tanesi ayağımı tuttu, o yerden çıkanlar var ya.
Senin üstünde ne vardı?
Şurada medikit buldum.
Keçi var. Daha yanımda duruyor keçi. Keçi.
Ha.
Şey aldım.
Samanı yanımda.
Tamam sen onu al, ben geleyim yanına.
Yardım kiti aldım.
Ama 3 tane yaratık var onda.
Tamam.
Burada kit vardı ya, kapının önüne bırakmıştım.
Lan. Abi.
Ananı.
Kimi aldı?
Seni de mi aldı?
Beni de aldı.
Ya hayır
Almaz
Evet.
ya.
sandım orada.
Evet, kaldır birimizi. Bana yakınsan alsana.
Kanka kit.
Bak kit var burada kapının orada. 4 tane. Neredesin şu an?
Aşağı kata indim.
Gelsene. Ha, seni gördüm gördüm.
Keçi var lan. Keçi var, keçi var, keçi var.
Gel gel. Gel onu boş ver gel. Kaldırman lazım. Bak yanındayım.
Nerede nerede? Adam nerede?
Kaldır beni.
Bodrum'a iniyor.
Aha.
Sağda yaratık var bak. Arkandan yaratık geliyor. Lan geldi. <chuckles> Dur ben de şeyi kaldırayım.
Keçi kaçtı ya. Aa burada keçi.
Aa burada önünde işte.
Saman.
Bulman lazım.
Ben bu keçi iş.
Aa burada da var. Ben nasıl geleceğim oraya? He, buradasın.
Keçi benimle birlikte geliyor lan. Lan keçi dur.
<chuckles>
Keçi dur.
Evcil hayvan yaptım.
Aa burada burada burada.
First kit'i aldım.
Aşağıdan geliyor bak.
Nerede nerede, sen neredesin?
Dışarıdayım. O yaktığımız yerdeyim şu an. Gelme abi ya.
Bende first kit var.
Ay keçi buldum. Şey yok. Samanım yok. Ha saman. Şimdi ben bu keçiyi de alayım. Sen de al Mehmet. Sonra gidelim.
Evet, sende var mı?
Bende ilk yardım var. Ben de samanı bıraktım.
Sen almadın mı?
Tamam keçi var burada. Ben samanı bıraktım ya.
Ama saman lazım.
Aldım ben keçimi.
Bak keçiyi buraya kilitleyeyim mi? Kapıyı şunu kapatayım. Keçi nerede?
Bende saman yok ya.
<gasps> Ay, saman.
Keçi ışınlandı. Oğlum.
Diğer tarafta vardı herhalde.
Samanları hep iç. Ben keçimi bırakamam da gidip onu yak.
Ha burada da mı yok? Ha burada var, iki tane var.
İçeride.
Allah.
Ananı sik.
Ya.
Bana geliyor.
Aldı mı?
Hayır kaçtım.
Biz bunları yakalım bence. Dur yakayım şunu. Sen de onu yak. Tam çıldırsın böyle.
Çıldırmasın yanımda. Hayır.
Kovalıyor işte seni şu an. Çıldırsın ki. Aa buraya geldi. Nasıl yanında?
Aa.
Buraya
Geldi geldi geldi.
Geldi mi?
Ama buraya girememesi gerekmiyor mu?
Ha bak. Girebiliyor ya. Bak hala geliyor. Ya.
Abi keçim gitti ya.
Öldünüz mü?
Ay, beni aldı. <chuckles> Yine beni aldı.
Ben saman mı alayım ilk yardım çantası mı?
<chuckles>
İlk yardım alsana. Sen kaldırmaya git.
15 kere öldüm.
Oğlum burada fare...
Keçi bağlasana orada.
Keçi de var burada ya.
Aldım aldım.
Heh.
Keçi var burada. Alayım mı keçiyi? Tamamla.
Al al.
Yok sen kaldır onu kaldır.
Tamam şey. Neredesin sen? Ha okey gördüm.
Ben
Keçiyi yakıyorum şu an.
Gördüm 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 gördüm.
Yaktım onu da.
Gel gel gel.
6 oldu.
Aa arkamda. Ananı sikeyim.
kaç kaç bence kaç. Keçiyi yaktı ya deliriyor.
Şey yapsam sağ tuşla mavi şey yapsam. Ha.
Kit nerede vardı?
Ya da sen gel gel buraya gel gel aynen aynen gel.
Tamam.
Ben kit bulmam lazım.
Ananı geldi. Aa!
Geliyor mu? Ya
Aldı mı?
Aldı ya.
aldı.
Kapıyı kapatacaktım tam aldı.
Aa yanımdan geçti. Bana kit lazım şimdi. Nerede var? Sen görebiliyorsun.
Gel burada var burada önümde evet görüyorum.
Kanka kitim düştü benim. Evet önünde.
Aa kapının önünde de var. Nice. Şunu alayım.
Tamam şeyi de kaldıralım.
Evet kaldıralım.
Tamam.
Evet ne işim var?
Ne alaka ya? Ne alaka ya?
Aa,
Nereye gitti o? Hangi tarafa gitti?
Şeyin orada yaktığımız yerin orada. Bak.
kaç yaptık şu an?
Aldım. 6 şu an. 4 tane kaldı.
6 mı hala?
Oğlum çok zor lan.
15 tane
Yani kaybettik ya bir tanesini ya. O yüzden. Bak şurada kit var. Bunu kapını buraya bırakıyorum. Saman lazım bize ama evin içinde saman yok. Evet bir gelsene en üst kata çıkalım. Gel gel. Bak.
kit spawnlanıyor sanki ya. Her yerde yaratık.
Evet ya. Bak, ya bak saman varmış orada.
Keçi var mı?
Çıldırdı yine ya.
Abi bu nerede yine kendi kendine çıldırıyor.
Aldım şey. Tamam.
Evet büyük ihtimal bize gelecek.
Ve sesi yakın geliyor. Ne yapacağız?
Biraz
Buradan atlama yeri yok. Ha burada var. Gel aşağı inelim. Aa keçi burada. Ben alıyorum bunu.
Al onu al onu al onu al onu. Ben şunu öldüreyim.
Ama geliyor. Geldi mi?
Yok yok şey küçüğü geldi.
küçük.
Nerede bu?
Ay keçi var burada. Ay bana gelmiş ya.
Evet gelsene benimle. Ya.
O aşağıda ilk girişte keçi var.
Amına koyayım.
Evet gelsene.
Abi yine
Geldim geldim arkandayım.
Sen kit alsana.
Kit yok. Nerede? Kit.
Bulabilirsen al işte. Ben bunu bırakayım. Nerede şu an o?
Ay, şaka ya.
Dışarıda mı?
Bahçede.
Kanka kit yok ki.
Dur. Ha burada var. Ama şeyi bıraktım. Keçiyi bıraktım. Evet.
15 kere öldüm ya.
Kanka ben keçiyi alıyorum şu an. Aa kit var kit.
Bodrum'a iniyor.
Burada kit var.
Bodrum'a iniyor. Keçi burada, keçi burada.
Keçi var burada.
Saman lazım.
Saman nerede? Yere bıraktım demin.
Ben bir şey deneyeceğim bu arada bir dakika. Çıkış nerede?
Saman var mı?
Saman göremiyorum.
Ya. Ha burada var. Keçi nerede gitti mi?
Al. Keçi buradaydı.
Dışarıda mı bu, içeride mi?
En son Bodrum'a gidiyordu.
Bilmiyorum.
Keçi şeyde, holde girişte.
Tamam, ben keçiyi aldım. Şu an şeye götürüyorum.
Samanı bulabilsem.
Nerede? Aa, yanımda yanımda şu an.
Burada bir tane first kit var dışarıda varilin üstünde. Tam şey.
Hı, gördüm onu. Saman lazım.
Ya çıldırdı yine. Bak geliyor ya. Geldi.
Nerede?
Orada dışarıda. Yaktığımız yerin orada. Geliyor ama.
Ne? Ananı
Evet.
Geliyor ya. Hemen keçi aldım.
Ya yak.
Gelsene benimle.
Tamam keçi al
Sen misin?
Kanka ben keçiyi aldım götürecektim burada.
sen de git.
Yaktım şu an, ananı geliyor. Ya abi ya of.
Hayır.
Ama ben bunu kör ettim.
Seni mi aldı?
Evet, kör ettim ben bunu.
Yok fayda etmiyor ya.
İşte ya. Kanka tek başına zor ya.
Aa, hala oraya bıraktı beni. Keçinin şey evin önü.
Nereye?
Keçinin oraya değil, diğer tarafa. Hani şeyde first kit var bir tane varilin üstü.
Bekle bir şunu bırakayım.
Keçini yakabildin mi?
Keçiyi ben bıraktım. Yakayım mı yoksa?
Keçiyi ben bırakamadım.
Yak yak sen.
Kalsın. Kalsın mı öyle?
Bence beni kaldır sonra yak.
Ha, tamam.
Bence.
Kalsın.
Saçmalık. İyi ki sesleri kısmışım, iyi
Ben de vallahi.
<laughs> Aa, keçi
ki. Yoksa bağırırdım.
Görün, görüntüsü çok
var orada. Dışarıda.
Keçim düştü benim, evet.
korkutucu.
Kanka bu şeyde bizim yaktığımız yer sanırım bu. Yo.
Geldim geldim. Aa, yanımda o.
Evet. Ben senin yanına geleceğim.
Tamam, evet.
Onun yanından sürünüp. Yo.
Ben nasıl kaldıracağım seni orada?
Geleceğim geleceğim, bekle.
<laughs> Adam yerde az.
As.
Yerde bile ondan hızlı gidiyor ya.
Kanka arkamda, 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 arkamda.
Bak yine kızarmaya başladı. Ha. Kırmızı oldu o. Az. Kaç kaç kaç. Hatta şunu kör et ya. Gel gel. Gelecek mi oradan? Gelirse kör edelim o.
Keçim gitti benim de.
Yok.
Keçi sesi duyuyorum. Saman yok.
Evin içinde var bir tane, bir tane de burada var.
Saman.
Aldım onu.
Saman. Hah.
Şurada vardı.
Aa, saman saman burada.
Ay ben de keçi bulamıyorum.
Aldım.
Mehmet gel şunu yaksana, gel gel.
Aa, sen aldın. Okey. Okey.
Gel bir tane var, yak şunu, ben de koyayım, onu da yakalım. Şey alsana yerden benzin. Yak bunu.
Oo, ne kadar yavaş dolduruyor. Lan geldi.
Aa, geldi geldi, hayır.
Ya. Ya of ya of ya of ya of ya.
Keçi kaçtı ya bendeki. Nice.
Saçmalık ya. Kaç kere yakalanacağım abi daha?
Oğlum ben 15 kere yakalandım.
Ben ya.
Ay, elimdeki şeyler gidiyor, o sinir bozucu.
Evet.
Eskisi kadar korkmuyorum ama.